Gelecek Partisi Kayseri İl Başkanlığı olarak iki bin on dokuz K P S S sınavına giren öğretmen adaylarımızın mağduriyetlerinin farkındayız. Biliyoruz. Onların mağduriyetlerinin giderilmesi amacıyla her türlü desteği sonuna kadar onlara vermekteyiz.
Yorum yapmamı ister misin?
Üzülerek belirtiyoruz. Türkiye'de birçok alanda haksızlık ve hukuksuzluk yapıldığı için gibi iki bin on dokuz yılında K P S S sınavına giren öğretmen adaylarımız yüksek puan almalarına rağmen atanamamış. Ancak iki bin on sekiz yılında aynı puanı alan öğretmen adayları atanmıştır. Bu da neyi gerektirmektedir? Bu da iki bin on sekiz ile iki bin on dokuz yılları arasında yapılan sınav sistemindeki puanların denkleştirmesinin yapılmasını gerektirmektedir. Koalisyon hükümeti tarafından bununla ilgili komisyon kurulduğunu ve çalışmaların yapıldığı söylenmiş olmasına rağmen bugüne kadar herhangi bir çalışma yapılmamış, arpa boyu kadar ilerlenememiştir. Bizler iki bin on dokuz yılı K P S S öğretmenlerimizin mağduriyetlerinin giderilmesini istiyoruz. Bunun takipçisiyiz.